Elindeki 100 TL'ye hiç dikkatli baktın mı? Arkasında kimin olduğunu biliyor musun? O, Osmanlı müziğinin en büyük bestecilerinden biri. Buhurizade Mustafa Itrî. Yıl 1640, İstanbul'da doğdu. Daha çocukken müziğe ilgisi başlamıştı. Ama onu farklı kılan sadece güzel melodiler yazması değildi. Osmanlı müziğini kalıcı hale getiren, sistemli bir yapıya oturtan kişiydi. Sarayda II. Selim, 4. Mehmet ve 3. Ahmet dönemlerinde büyük eserler besteledi. Yani müziği yalnızca icra etmedi, devletin sesi oldu. Peki Itri'nin hangi eserlerini duymuş olabilirsin? Segâh Tekbiri mesela. Bugün hala camilerde okunan o meşhur tekbir var ya, işte onun bestesi tam 300 yıl önce Itrî tarafından yapıldı. Nevakâr, klasik Türk müziğinin başyapıtlarından biri ve Mevlevi ayinleri, Mevlana'nın öğretilerini ruhuyla birlikte notalara döktü. Sayesinde müzik sadece kulağa değil, kağıda da kazındı. O eserler hala çalınıyor, hala söyleniyor. Düşünsene, 300 yıldır sesini kaybetmemiş bir müzik. Ve o sesin sahibi Itrî. Şimdi eline bir 100 TL geçtiğinde sadece bir para değil, yüzlerce yıllık müzik tarihini tutuyorsun aslında. Peki, sence bir sonraki banknotun arkasında kim olmalı? Hadi yorumlara yaz.